Şunu alamıyor yani. Bir ay çalışacak bir genç.
Mümkün değil ya.
Şu telefon, bu telefon artık zaruri bir ihtiyaç haline geldi. Yani bir konfor değil bu. Bu zaruri bir ihtiyaç.
Değil. Tabii ki de.
Bir ay çalışıp şu telefonu alamayan bir genç var. Karamsar olmasında ne yapsın yani? İki gönül birbirini sevmiş. İkisi de çalışıyor diyelim. Aldıkları ücretle beş yüz bin liralık bir düğünü çıkarabilecekleri imkandan uzaklar. Bu genç karamsar olmasa ne olsun? Ya da sosyal medyada, Twitter'da bir şey paylaşmış, bir şey beğenmiş, başına neyin geleceğinin tedirginliğiyle bulunuyor. Yani özgürlük açısından. Böyle bir ülkede gencimiz karamsar olmasa ne yapsın? Biz bütün bunların üstesinden gelebiliriz. Samimi olacağız, dürüst olacağız, vicdanlı olacağız, ahlaklı olacağız, kurallı olacağız. Kurallara dayalı bir toplum olmanın becerisini ortaya koyacağız. Bildiğimiz, bizi biz yapan değerleri istismar etmeyeceğiz, yaşayacağız. Çokça değerlerimiz maalesef istismar edildi Türkiye'de.